Merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bugün sizlerle birlikte e, Clash Royale'de bu desteğiyle dokuz bin kupadan, yani dokuz bin sekiz yüz kupadan on bin kupayı kasıyorum. İlk maçımıza geçelim. Şöyle bol şans diyelim adama. Mızraklı kullanıyorsa, gerçekten mızraklı kullanımı arttı mı bilmiyorum da çok fazla karşıma geliyor. Havan oynuyor bu arada rakip. Yani çok yüksek ihtimalle. Oynamıyor da olabilir şu an. Top arabasının kullanıldığı zaten iki tane falan deste var. iki üç tane. Korumalar yeter oraya. Oraya bir de şey bırakalım. Atıcıya güvenemedim niyeyse. Şöyle yavru ejder. Yavru ejderi de güya havalı attım ben de. Hani yarı canı gitti zaten. Şimdi şöyle geriden oduncu bırakalım madem. Havan bırakacak gibi ama. Bu adam havan oynamıyor bence ya. Ama sadece koçbaşıyla da oynanmaz gibi deste. Cehennem ejderhası onu köprüden geçmeden tutar mı? Tutamaz. Nereye tutuyor ya? Hadi atıcı. Böyle, e, bir şey atarsa tamam, çekelim onu bu arada. Bir vurdu. Atıcı bir tane daha vur. Çok iyi. Hem hasarda yakaladık hem de sonuçta haydut bana atak yapmadı yani. Şöyle geriden bir yavru ejder bırakacağım. iki x geldi artık, yani ben saldırabilirim. Şöyle sol kitleyelim ama önce. Şöyle oduncu. Korumalar yetiş. O şey top arabası ölsün. Geri kalan önemli değil. Şöyle hemen atıcıyı döndürme çok güzel. Adam hepsini aynı yerden atıyor. Ne yapıyor oğlum bu adam? Hemen oraya varil. Atıcı dayanmaz çünkü. Dayandı da yani varil atmasak dayanmayacaktı bence. Şimdi şöyle şey bırakalım, cehennem ejderhası. Sağdan çok hasar yeme lüksümüz var derken bu kadar da değil tabii ki. O vuracak mı? Yok ama barbar vuracak. Şöyle geriden yavru ejder. Balon.
Şimdi şuraya neyse varil yetişiyormuş zaten. O vuracak mı? Ya nasıl vuruyor ya? Yavru ejder bir tane daha vursa vurmayacak. Korumalar hızlıca. Yavru ejder vuruyor, çok güzel. Hasarda tekrardan öne geçtik. Şöyle iki tane ejderhayı attım. Bir de balon basacağım. Yavru ejder hadi. Çok güzel işe yaradı. Profesör o da öldü. Dart Goblin o da gitti. Çok iyi. Kuleye de vuracağım mı? Haydut da gitti. Yok abi. Döndüremez buradan. Dön çevirdi lan. Yok yok vuruyoruz. Bir iki vursak bile yeterdi zaten. Şöyle aldım. Vurursun. Nereye vuruyor ya? Ulan bayağı heyecan yaptım bu maçta. Top arabası bir yok ol artık be. Ne yapıyorsun oğlum? Adamın evrimliymiş koçbaşı, onu hesaplamadık. Neyse çok vuramadı. Bence aldık. Burada maç bitti ya. Yok yok bitti bence. Dayanma artık. Atıcı vur. Tamam, iyi oyundu. Son ee, doksan kupamız falan kaldı bu arada. yüz bin kupa olmak için. Şöyle bir atıcı bırakalım madem. Ya gerçekten şu adamın oynadığı desteğe laf etmiyorlar. Ya gerçi ediyorlar da. Neyse. Ya bu desteği ben tutamıyorum ya. Hele elektro ejderhası vardır bir de bunun. Eyvah. Ya Briggs de böyle bir hata nasıl kurabiliyor oğlum bu adam? Şu gitsin bence, şu kartın iksir değerini dört falan yapın. Neydi o? Baksana abi. Ben nasıl tutayım bunu? <clears throat> Oğluncu da eriyecek orada. Oho. Adamın da iksiri vardır ki. Adam büyük oynuyor. üç tacı gelecek. Şimdi bir tacı vereceğiz yani. Sağ tacı vereceğiz ama üç taç yemeyelim sonuçta. Amacımız o. Eyvah. Şimdi nasıl yapalım biliyor musunuz? Şu cehennem ecasını şöyle yapalım. Bir de bununla vurmaya çalışalım hızlıca. Çok iyi. Atma şu elektronu. Attı ama aldık. Tamam, şu anlık istediğimiz gibi gidiyor.
Ya cehennem ejderhası öl, tamam öl. Yani oyalama daha fazla, hadi tamam. Şimdi ortadan basacağım. Bence ya bu da mı var oğlum? Sen ne yapıyorsun? Çok mantıklı oynadım bence bu eli. Şimdi e, ortadan iksir golemi basacak bu adam çok yüksek ihtimalle derken. O kırk dört saniye kalmış, sen ne yapıyorsun? Şöyle hemen yavru, pardon cehennem. Tam ya sadece yani atıcı çevirsem, atıcı şeyleri iktirse yenerim diye tahmin ediyorum. Şöyle o arkadaki şifacıyı keselim ya. Başım belası oldu. Ya şifacı ne kadar çok iyileştiriyor ya bu arada. Tam çöp kart ama yani olmuyor böyle Supercell. Tamam neyse, bu adamı yendik. İyi oyundu diyeceğim ben buna ya. Aslında iyi oyun diyor, hak etti mi? Neyse aman boşver. Şimdi şu adama da bol şans diyelim. Az önce oyundan falan attı beni. İnternetler gitti sandım da gitmemiş. Supercell niye böyle arada böyle şeyler yapıyor ama. Ben ne dedim az önce, niye böyle arada böyle. Evet. Şimdi bu adam çeteyle oynuyor. Yani çeteyle ve muhafızla oynanan bir deste var mı? Okçu da mı var yani, ne yapıyor bu? Domuzlar olmasın da. <clears throat> Gerisi çok önemli değil. Şu domuzlarla uçan makineyle oynanan bir deste var ya, bir de şok birliği var onda. Hiç sevmiyorum o desteği. O gelsin şöyle. Atalım yavruyu. Pardon, cehennem ejderhasına. Bu adam kendi yaptığı desteği oynuyor da. Balıkçısı varmış. Şimdi oraya bir yavru ejder bırakalım. Aslında saldırsak mı ki? Ama çok fazla şey var ya. Çetesi var, okçusu var. Şöyle hemen şey çevirmem lazım atıcı. Yanlış attık atıcıyı da.
Bir kare sağa doğru atmam lazımdı. Tam neyse. Savunduk yani. Bir tane muhafız vurduk sonuçta. Şöyle mızraklılar öne gelecek şekil. Oduncu yok oldu zaten. Şimdi bu adama karşı nasıl oynamalıyız? Yani bu adama karşı cehennem ejderhası hiçbir işe yaramıyor neredeyse. Evrimin okçuları var. Bu şeyde saldıramayız. Şöyle koruma çevirelim. Şöyle atıcı. O şu okçu hemen şey atacağım. Varil. Na, ben sağ görmedim. Lan sol görmedim şimdi. E gördüm de yani vuruyorlar. Yok, bayağı hasar yedik. Mesela bu yavru ejderhayı anlamadım ben ama. Önüne basalım. Bir de e, yavru ejder basalım. Hadi. Şöyle bir atıcı. Hadi. Evet bu. Arkadaşlar az önceki maç. Ya gerçekten ben bunu anlamıyorum ama adam niye mesela muhafızla başlıyor? Az önceki maç adamın teki gelmiş. Destesine minyon sürüsü almış. Yarasa almış. Ee, neydi? O dart vursun. Sonra kıvılcım almış, dev almış, dart goblin almış. Ya hiçbir şey yapamıyorum ki adamın. Çarpması da var. E, cehennem ejderhası atıyorum. Çarpma atıyor, şey yapıyor. Bir de ucu ucuna kaybettim adama ya. Hani böyle cidden ucu ucuna. Adam hiç hak etmediği maçı kazandı yani. Ama nasıl anti? Adam zaten ben oduncu balon yapıyorum. Bir tane şey savunuyor her şeyi. Ee, minyon sürüsüne. Yarasası da var zaten. Şimdi oraya bir can yavru ejder bırakalım. Şöyle geriden oduncu bırakacağım da. Tamam neyse geriden bırakmıyorum. Şöyle onu kasırgayla çekelim. Şuraya koruma atalım.
Şöyle varil atacağım. Balon atacağım. Sadece balon. Zaten düşesin bıçağı bitti. Oduncuyla baskıya devam edelim. Oraya atıcı yetişir mi? Yetişmedi. Şuraya korumalar atalım da çok hasar yemeyelim en azından. Şurayı varille tutmamız yeterli olur. Zaten başka seçenek yok. Şöyle tersten balon. Bir de yavru. Şuraya da oduncuyla tutalım. Şimdi şöyle neyse. Bence tersten mi girsek ki? Dartını kullandı en azından. Bir tersten atalım. Ya Dart Goblin git yoluna git ya. Ne vuruyorsun oğlum? Ne bu böyle savaşma sevdası? O, o da vursun o. Tamam. Şöyle basacağım. Neyse. Yavru atalım madem. Oraya artık şey çıkartmak zorunda kaldım. Şöyle onu çekersem yavru ejdere. Yavru ejder vur gözünü seveyim. Ne yapıyorsun ya? Çok az canımız kaldı.
Hadi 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 balon. Oy! Ne maçtı be. Ya artı yirmi dokuz ne oğlum? Arkadaşlar ben ee, kupa kastım. Videoyu durdurdum da birazcık. Şimdi son dört kupa eksiğim var. Ee, hızlıca maçımıza geçelim. Videoda birazcık az konuşabilirim. Kusura bakmayın o yüzden. Ben normalde iki ya da üç, üç kere falan şey oldu yani. Bu kupaya geldim geldim düştüm. Hep böyle yapıyor oyun zaten yani şaşırmadım da. Hani insan sinirleniyor. Mesela hani adamlar oyuna bir tane evrim getirmiş, tamam mı? Evrimli iskelet fıçısı. Ya attığım maçların bilmiyorum hepsinde var mıydı da ya on maçın dokuzunda vardı belki de yani. Oyuna bir şey getiriyorlar. Suyunu çıkartıyorlar gerçekten hani. Supercell bu işi yapamıyor abi. Şöyle arkadan yavru ejderi bırakalım. Çok güzel maçlar da geçtiği oldu bu arada. Ee, şeyle falan biten oldu mesela sekiz can kala falan. Çok güzel oldu. Mesela rakip benim kuleme alev topu atıyordu. Ben o anda balon kulesine vurdu, ben yendim falan. Güzel maçlar geçti ama işte video kaydında değildim. O yüzden yapacak bir şey yok. Adam da Logbait oynuyor. Anti bana. Ancak kart levelleri birazcık düşük ama yani Rocket'i benim balonuma tek attığı sürece anti yani. Şimdi ben bu adama nasıl şey yapayım? Son dört kupa kalmış. Yenilirsem gerçekten artık sinirleneceğim. Bir saattir. Ne bir saat ya? En az iki üç saattir oyun oynuyorum. Şöyle oraya atıcıyı çıkartalım. Fıçı atar tersten ya da şeyden. Bence tersten attı. Evet. Şimdi bence artık girelim. Aslında çok dip dibe atmam lazım. Onu biliyorum ama vur balon bir tane vur ya.
Roket yok galiba adamın da. Yani o fıçıları zaten vuruyor. Şöyle bir daha atacağım. Artık o fıçıyı yememem lazım. Çete atacaktır. Yok. Felaketi vardı, unuttum. Artık kafam yandı yani. Artık baya güzel kart topladık. Hani bir şeyler olsun yani. Balonu tam direkt şeye atacak, evet. Balon diyorum ya. Felaket kulesini tam oraya atıyor. Bizim balon hiç vuramıyor. Prenses atar. Şimdi şöyle atsam. Tersten oduncu atsam. Bir de balon atsam ne olur? Yakaladık mı? Gerçekten yakaladık, beklemiyordum. O oduncu vurur. Çok iyi. Yani normal oynasak zaten bu maç gidiciydi. Risk almam lazımdı. Şimdi şöyle hemen atalım. Rakip de nasıl şey yapıyor ama baskı. Şöyle biz de basalım. Çok güzel atıcı Dart Goblin'inde de vurdu. Hadi koruma vur. Vur ve bitir. İyi oyundu. Evet. Olduk sonunda on bin kupa. Artı dört kupa aldık. Şöyle tamam diyelim. Evet. Şöyle sandığımızı da açalım bakalım ne verecek. E işte full elit zaten bunlar yani. Versen ne vermesen ne. Düzgün kart vermiyor ki. Şampiyon ver madem. Yani kötü bir sandıktı bence. E bu da full. E ben ne anladım ki, elit puanı mı kastım yani ben buradan full.
Evet. Tamam, ileri diyelim. Şimdi buraya bakalım bakalım nasıl bir şeymiş. Hmm. O bayağı güzel elit puan veriyor. Bu neymiş? Rastgele bir efsane herhalde. Oha, çok iyi elit puan veriyor lan. Burada da veriyor. Ya burada da sandık veriyor da sandık önemli değil. Bir tane şey. Oha. Ne kadar çok elit puan veriyor. Evet e, arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, kanala abone olup videoyu like atarsanız memnun olurum. Görüşmek üzere. Bay bay.